Merhaba sevgili tüccarlar ve yatırımcılar. Analitik topluluk iletişim halinde GURU.Markets. Bize yardım ettiğin için teşekkürler. Açıklama kısmında linkleri bulabilirsiniz. Sevgili izleyici, lütfen bu videoya kraliyet beğeninizi verin. Kanalın yayılması için beğenileriniz kesinlikle gerekli GURU.Markets. Şimdi şirketin temel temel göstergelerine bakacağız. Cisco Systems, Inc., Ticker, CSCO. Bu inceleme 11 Haziran 2024 tarihli verilere dayanmaktadır. Sınıflandırmaya göre GURU.Markets şirket Cisco Systems, Inc., alt kategoriye ait. Networks, oldukça temsili nitelikteki değerlendirmeyi 37 kuruluş katılıyor. Şirket hakkında genel bilgilerle başlayalım. Her parametreyi biraz daha ayrıntılı olarak inceleyeceğiz. Gerekirse videoyu duraklatabilirsiniz. İncelenen kurumun tüm göstergelerini daha ayrıntılı olarak inceleyebilirsiniz. Hisse senedi sınıflandırma tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır. Lütfen incelemenin bağlantısını arkadaşlarınıza verin. Şirketin piyasa değeri Cisco Systems, Inc. 184,72 milyar dolar. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 538 milyar dolardır. Cisco Systems, Inc., %34,351'lik paya sahip ve alt kategorinin liderlerinden biri. Şirketin bilanço değerinin 45,95 milyar dolar olduğu tahmin ediliyor. Alt kategorinin kapitalizasyonu ise 103 milyar dolardır. Cisco Systems, Inc., CSCO, %44,523'lük bir pay oluşturuyor. Borsanın payları ile defter değerini karşılaştırdığımızda şunu görüyoruz. Paylaşmak Cisco Systems, Inc. CSCO, borsa kapitalizasyonu değerlendirildiğinde alt kategoride %34,351. Defter değeri %44,523'tür. Bu, değişim değerinin payından %30 daha fazla. Kuruluşun pazar payının ve alt kategorinin bilanço kapitalizasyonunun değerlendirilmesi. İyi, 1 puan. Analiz edilen şirketin borç yükümlülükleri 33,54 milyar dolar tutarındadır.
Borçların defter kapitalizasyonu şirketin öz sermayesinin %73'ünü temsil ediyor. Şirketin borç yükümlülüklerinin derecesi, tolere edilebilir, 0 puan. Şirketin hisse senedi fiyatı, kazanç oranı 15,5'tir. Alt kategorinin ortalaması 39,3 olup bu, alt kategoriye göre %61 daha düşüktür. Alt kategoriyle karşılaştırmalı olarak piyasa değerinin karına göre değerlendirilmesi, çok iyi, 2 puan. Son 12 aydaki kar 12.116 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için öngörülen kazancın 14.092 milyon dolar olması bekleniyor. Şu ana göre %16,3 daha fazla. Alt kategorideki şirketlerle karşılaştırmalı olarak gelecekteki tahmini karların değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin fiyat satış oranı 3,3'tür. Alt kategorinin ortalaması 3,9'dur. Bu, alt kategoriye göre %15 daha düşüktür. Şirketin borsa değerinin, gelirine alt kategorideki göstergelerle karşılaştırılarak değerlendirilmesi. İyi, 0,5 puan. Son 12 ayda elde edilen gelir 55.360 milyon dolardı. Önümüzdeki 12 ay için öngörülen gelirin 64.390 milyon dolar olması bekleniyor. Bu da şu anki seviyeden %16 daha fazla. Gelecekte beklenen gelir göstergelerinin alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak değerlendirilmesi, iyi, 0,5 puan. Bu tür analizlerle ilgileniyorsanız, o zaman bu durumda kanala abone olmanızı ve zile tıklamanızı rica ediyoruz. Sizin için, çünkü ücretsizdir, projenin yayılmasına büyük ölçüde yardımcı olacaksınız. GURU.Markets. Marj %21,9, alt kategori ortalaması ise %9,8'dir. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %12. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırıldığında karlılık değerlendirmesi, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan sayısına göre alt kategorideki payı %22.439'dur.
Bu da piyasa kapitalizasyonunun payından %53 daha az. Ve bu gerçek, kuruluşun piyasa fiyatındaki dengesizliği gösteriyor. Cisco Systems, Inc., büyük olasılıkla yeniden değerlemeye doğru. Şirket çalışanı başına düşen sermaye miktarı ise 2.176 bin dolar. Alt kategoride ise 1421 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile kurumun performansı arasındaki fark ise %53,1. Alt kategori şirketlerinin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak çalışan başına düşen şirket sermayesi miktarının tahmini, tolere edilebilir, 0 puan. Çalışan başına kar miktarı ise 142,7 bin dolar. Alt kategori ortalaması ise 36,1 bin dolar. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %295. Alt kategorideki şirketlerin göstergeleri ile karşılaştırmalı olarak bireysel çalışan başına kar tahmini, iyi, 0,5 puan. Şirketin çalışan başına satış hacmi 652 bin dolar. Alt kategoride ise 367 bin dolar var. Alt kategori ortalaması ile şirketin performansı arasındaki fark ise %78. Alt kategorideki göstergelerle karşılaştırmalı olarak her şirket çalışanı için satış tahmini. İyi, 0,5 puan. Alt kategori ortalaması %5,2 olan satılık hisselerin payı %1,3'tür. Bu bir kısa sıkışma göstergesidir. Gösterge RSI, 14, şirket için %39 seviyesini gösteriyor. Cisco Systems, Inc. Alt kategori için RSI düzeyi, 14, yaklaşık %49'dur. Teknik olarak alt kategorinin menkul kıymetleri şirketin menkul kıymetlerinden daha yüksek değerdedir. Cisco Systems, Inc. Bir şirketin hisse fiyatının dinamiklerini karşılaştırmak Cisco Systems, Inc. ve alt kategori paylaşımları. Son 12 aydaki stokun Cisco Systems, Inc. CSCO, %-7,7 oranında değişim gösterdi. Alt kategorideki fiyat değişimlerine karşı -12,4. Bu açıkça bir şeye işaret etmiyor ama şu gerçeği de not etmek gerekiyor.
Toplam puanı açıklamadan önce rica ediyorum. Şirket notunuzu bırakın Cisco Systems, Inc. bu incelemeye yapılan yorumlarda. Yorumlarınız projenin gelişimine büyük ölçüde yardımcı oluyor GURU.Markets. Sonuç şu şekilde, 10 üzerinden 6 puan. Alt kategori için ortalama puan, 0,1 puan. Çok geniş anlamda bakarsanız, borsanın tamamına toplu olarak bakın. Toplamda ortalama piyasa puanının 0,4 puan olduğunu unutmayın. 6 puana karşı Cisco Systems, Inc. Hadi sipariş tablosuna bakalım. Sizin için mevcut bağlantı sabitlenmiş yorumda. Sipariş tablosu kesinlikle bilgi sistemi tarafından verilen tüm kararları içerir GURU.Markets. Sipariş tablosuna erişim ücretsiz ve açıktır, link sabitlenmiş yorumdadır. Şirketin menkul kıymetlerinin değerlemesi sonucunda Cisco Systems, Inc. Hisse senedi değerlemesi için bilgi ve referans sistemi GURU.Markets bir karar verildi. Bir anlaşma açmayın çünkü Cisco Systems, Inc., alt kategorideki en düşük değere sahip şirket değil. Bu videoyu izlediğiniz ve bilgi sistemini kullandığınız için hepinize teşekkür ederim. GURU.Markets. Hepiniz gerçekten tüm gezegendeki en havalı izleyicilersiniz.